Kedi yavrusu bulduk arkadaşlar. Ayağı buraya dolanmış. Annesi de burada. Bize saldıracak neredeyse. Kurtaracağız kızım, bekle. Tamam. Pis, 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 pis. Tamam kızım, tamam. Dur bakalım, dur. Vay kuzum vay. Sen tamam. Tamam. Şşş, tamam kızım. Dur, geleceğiz, dur, saldırma. Dur. Çabuk ol Hüseyin.
Gör ne zaman takılı ha?
Ha?
Ne zamandan beri takılı? Abo.
Ha? Morarmış la.
Hmm.
Aç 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 aç. Aç.
Abo.
Al bunu.
Dur dur. Annesi alacak onu. Dur dur dur.
Dur, saldıracak anası.
Dur saldırsın gel. Gel pis pis. Gel pis pis. O görüşün gel gel. Ha pis pis.
Orada orada orada, burada değil.
Ha tamam. Gördü elleme. Koş şimdi bakalım. Ha. Pis pis.
Sen bak hele.
Efendim abi.
Yavruyu al da şu köşeye koysaydın.
Gel pis pis. Saldırmaz da kedi. Dur. Gel şimdi. O torbada gördü ya.
Al şunları kaldır. Pis, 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 pis.
Gel. Dur dur.
Sen getir köşeye koy, o gelir.
Geliyor. Dur biz kaçalım. Nereye koyayım abi?
Ha, oraya koy. Şöyle orayı düzelt bir. Şu altına şu otu koysana.
Şunu mu?
Şu otu, şu otu.
He tamam. Gelir o şimdiki. Yazık ya.
Şu torbayı da kaldır. Gel kızım gel. Orada bak, orada gel. Gel gel gel. Burada değil bak, orada orada orada. Torba arama. Bak o.
Ne kadar zeki bir hayvan ya. Torbayı arıyor.
Torbada sanıyor hala. Kızım oraya koydum bak.
Saldırma. Saldırma. Sakin.
Tamam.
Sakin tamam sakin.
Kızım tamam. Orada bak, orada. Pis, pis, pis.
Torbayı getirin, torbanın üstüne.
Sen şunları bir kaldır ya şuradan.
Torbanın üstüne koy hakim.
Yo yo. Şurayı bir kaldır.